Sadece yakıt açısından değil, aynı zamanda stil, performans ve güvenlik açısından da rakiplerini geride bırakan en iyi on hibrit S U V'yi sizler için listelemek amacıyla kapsamlı bir araştırma yaptık. Bu arabalar eğlenceli bir sürüş deneyimi sunarken yakıt tasarrufu yapmanıza yardımcı olacak. Listeye geçmeden önce bu bilgileri yararlı bulursanız lütfen abone olmayı düşünün. onuncu sırada birinci sınıf malzemelerden ve yumuşak dokunuşlu yüzeylerden yapılmış, iyi tasarlanmış bir iç mekana sahip, özel olarak üretilmiş bir S U V olan Kia Sorento Hybrid yer alıyor. Sorento Hybrid, on virgül yirmi beş inç dokunmatik ekran, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özelliğine sahip. Elektrikli bir motorla eşleştirilmiş, turbo şarjlı bir nokta altı litrelik dört silindirli bir motora sahip olup toplam iki yüz yirmi yedi beygir gücü üretiyor. Hem durma noktasından hem de yüksek hızlarda hızlanma güvenlidir ve altı ileri otomatik şanzıman pürüzsüz vites geçişleri sağlar. Yakıt verimliliği açısından Kia Sorento Hybrid'in yüz kilometrede toplam yakıt tüketimi altı virgül dört litre. dokuzuncu sırada yeni Toyota Venza var. Etkileyici yakıt ekonomisinden bahsetmeden önce bu S U V olağanüstü kılan şeye bakalım. altı yıllık bir aradan sonra Toyota Venza, rekabetçi orta boy S U V pazarına geri döndü. Popüler RAV dört ile aynı platform üzerine inşa edilen Venza, beş virgül bir inç daha uzundur ve eğimli tavan çizgisi ve keskin arka ucu sayesinde şık bir profile sahiptir. Bu iki sıralı S U V, beş yolcu kapasitelidir ve en üst donanım seviyelerinde Lexus modelleriyle rekabet eden şık, lüks bir iç mekana sahiptir. Standart özellikler arasında kumaş döşeme, elektrikli ayarlanabilir sürücü koltuğu ve manuel ön yolcu koltuğu yer alır. Yeni bilgi eğlence sistemi önceki versiyonlara göre önemli ölçüde iyileştirilmiştir. Venza, toplam iki yüz on dokuz beygir gücü üreten iki elektrik motoruyla eşleştirilmiş, iki buçuk litrelik dört silindirli bir motorla güçlendirilmiştir. Araç, sürekli değişken şanzıman, C V T ve dört tekerlekten çekişle standart olarak gelir. Yakıt verimliliği açısından Toyota Venza, yüz kilometrede altı litrelik bir kombine derecelendirmeye ulaşmaktadır. sekizinci sırada, boyutuna rağmen etkileyici yakıt ekonomisiyle bilinen lüks ve güvenilir bir S U V olan Lexus N X üç yüz elli H yer alıyor. Çekici bir estetiğe ve verimli bir hibrit motora sahip pratik bir aile S U V'si arıyorsanız Lexus N X üç yüz elli H dikkate değer. Lexus, cesur tasarımıyla ünlüdür ve N X, yırtıcı ön ızgarası ve keskin gövde hatlarıyla bunu somutlaştırır.
Gelişmiş teknoloji ve sürücü yardım özellikleri, birinci sınıf bir iç mekan ve duyarlı dokuz virgül sekiz inçlik bir bilgi eğlence ekranı sunar. Standart olanaklar arasında iklim kontrolü, ısıtmalı deri koltuklar, adaptif hız sabitleme, on hoparlörlü stereo ve elektrikle ayarlanabilir direksiyon simidi bulunur. N X üç yüz elli H, birleşik iki yüz kırk beygir gücü ve dört tekerlekten çekiş için üç elektrik motoru ve sürekli değişken şanzımanla eşleştirilmiş iki buçuk litrelik sıralı dört ile çalışır. yüz kilometrede altı litre kombine yakıt verimliliğine sahip. sekizinci sırada Honda C R V yer alıyor. Honda C R V bin dokuz yüz doksan yedideki çıkışından bu yana kompakt crossover segmentinde liderlerden biri olarak ününü korudu ve birçok ailenin tercihi haline geldi. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, akıllı telefon entegrasyonu gibi standart özellikler bulunan C R V, gösterge panelindeki havalandırma deliklerini ustaca gizleyen petek dokulu bir ek parçayla çekici bir iç tasarıma sahip. Honda her yeni C R V'yi kör nokta izleme, sürücü dikkat izleme, trafik işareti tanıma ve arka koltuk hatırlatıcısı gibi kapsamlı bir standart sürücü yardım teknolojileri paketiyle donattı. Kaputun altında C R V Hybrid, yüz doksan beygir gücü üreten turbo şarjlı bir virgül beş litrelik dört silindirli bir motorla çalıştırılıyor. Bir C V T ile eşleştirilmiş ve donanıma bağlı olarak önden veya dört tekerlekten çekiş seçeneği mevcut. yüz kilometrede beş virgül dokuz litrelik kombine yakıt verimliliğine sahip yeni C R V Hybrid, performanstan ödün vermeden verimlilikte öne çıkıyor. sekiz numarada geniş kargo alanı, etkileyici yakıt ekonomisi, yumuşak sürüş kalitesi, kaliteli iç mekanı, güvenilirliği ve birçok güvenlik özelliğiyle tanınan cesur ve çekici Toyota RAV dört Hybrid yer alıyor. Yeni özellikler arasında kablosuz güncellemeler, standart kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği, beş cihaza kadar kullanılabilen dört G Wi-Fi erişim noktası ve Apple Music ile Amazon Music için yerleşik akış yer alıyor. RAV dört Hybrid, sürekli değişken şanzımana sahiptir ve iki elektrik motoruyla birlikte iki yüz on dokuz beygir gücü üreten iki virgül beş litrelik dört silindirli bir motorla çalıştırılır. kırk iki M P G'lik birleşik yakıt verimliliği derecesine ulaşır. beşinci sırada Ford Escape Hybrid var. Bu kompakt S U V, konforlu bir sürüş ve geniş bir kabin sunarak her iki sırada da yetişkinler için bolca yer sağlıyor.
Kullanıcı dostu bir bilgi eğlence sistemi ve birçok aktif güvenlik özelliğiyle birlikte geliyor. Ve bu da onu hibrit S U V sınıfındaki daha uygun fiyatlı seçeneklerden biri yapıyor. Escape Hybrid, iki virgül beş litrelik dört silindirli bir motor ve birleşik iki yüz beygir gücü üreten bir elektrik motoruyla güçlendirilmiştir. C V T ve önden çekişlidir. yüz kilometrede beş virgül yedi litre birleşik yakıt verimliliği derecesine sahiptir. Dördüncü sırada ise standart Corolla Cross'tan daha hızlı ve daha verimli olan, aynı zamanda dört tekerlekten çekişli bir S U V için inanılmaz derecede iyi yakıt ekonomisi sağlayan Toyota Corolla Cross Hybrid yer alıyor. Toyota, daha büyük RAV dört ile artık üretilmeyen C H alt kompakt arasındaki boşluğu doldurmak için geçen yıl Corolla Cross'u tanıttı. Corolla Cross Hybrid, normal modelin tanıdık görünümünü korurken hibrit güç aktarma organıyla yakıt verimliliğini artırıyor. Corolla Cross Hybrid, iki nokta sıfır litrelik dört silindirli bir motor ve toplam yüz doksan altı beygir gücü üreten üç elektrik motoruyla güçlendirilmiştir. Sürekli değişken otomatik şanzımanla eşleştirilmiştir ve yüz kilometrede beş virgül altı litrelik birleşik yakıt verimliliği derecesine ulaşır. Üçüncü sıra Lexus U X iki yüz elli beşe gidiyor. Bu yakıt tasarruflu crossover, onu çekici bir seçenek haline getiren uzun bir standart özellikler listesi sunuyor. Konfor ve verimlilik için tasarlanan Lexus U X, beş yolcuya kadar oturma kapasitesine sahip. Ön koltuklar mükemmel yan destek sunarak uzun yolculuklarda konforu garanti eder. Standart bilgi eğlence paketi sekiz inç dokunmatik ekran, yedi inç dijital gösterge paneli ekranı, Wi-Fi etkin noktası, ses kontrolü, kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay, altı hoparlörlü stereo, Bluetooth ve birden fazla U S B portu içerir. Lexus U X Hybrid güç aktarma organı, iki nokta sıfır litrelik dört silindirli bir motor, iki elektrik motoru ve sürekli değişken otomatik şanzımandan oluşuyor ve birleşik yüz seksen bir beygir gücü üretiyor. yüz kilometrede beş nokta altı litrelik birleşik yakıt verimliliği oranına ulaşıyor. İkinci sırada yepyeni Kia Sportage Hybrid yer alıyor. Yakın zamanda yeniden tasarlanan Sportage artık ilk kez bir hibrit model sunuyor. Bu kompakt S U V daha büyük, yolcular ve kargo için daha fazla alan sunuyor. Ve hatta kargo hacminde Toyota RAV dört Hybrid ve Honda C R V Hibrid'i geride bırakıyor. Modern iç mekanı, on iki virgül üç inç dokunmatik ekranla eşleştirilmiş mevcut on iki virgül üç inç dijital gösterge paneline sahiptir. Standart özellikler arasında Android Auto ve Apple CarPlay akıllı telefon entegrasyonu, kablosuz şarj pedi ve yeni bir çevre görüş kamerası sistemi seçenekleri bulunur. Konfor, sessiz, rafine bir kabin ve uzun yolculuklar için yumuşak bir sürüş sunan önemli bir özelliktir.
Sportage Hybrid, turbo şarjlı bir virgül altı litrelik sıralı dört motor ve tek bir elektrik motoruyla çalıştırılır ve önden çekişli veya dört tekerlekten çekişli seçeneklerle toplam iki yüz yirmi altı beygir gücü üretir. Yakıt ekonomisinde Kia Sportage Hybrid yüz kilometrede beş virgül beş litrelik bir kombine derecelendirmeye ulaşır. Son olarak bu listenin en üstünde ve en yakıt tasarruflu hibrit S U V Kia Niro Hybrid yer alıyor. Niro, mükemmel iç mekan kalitesi, geniş bir kabin ve düşük işletme maliyetleri sunan tamamen yeniden tasarlanmış kompakt bir S U V. Standart özellikler arasında kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay, sekiz inçlik bilgi eğlence ekranı, şerit takip yardımcısı, kör nokta izleme, şeritten ayrılma uyarısı ve bir dizi başka güvenlik ve rahatlık özelliği yer alıyor. Niro Hybrid, yüz otuz dokuz beygir gücü ve yüz doksan beş pound-feet tork üreten bir elektrik motoruyla eşleştirilmiş bir virgül altı litrelik dört silindirli bir motorla çalıştırılıyor. Önden çekişli ve mükemmel yakıt verimliliğine sahip.